Sıla Türkoğlu'nun, Türkiye ekranlarının en çok konuşulan ve izlenen yapımlarından biri olan Kızılcık Şerbeti dizisinden ayrılık kararı, sanat dünyasında büyük bir yankı uyandırmıştı. Oyuncunun canlandırdığı Doğa karakteri, izleyicinin gönlünde taht kurmuştu. Bu ayrılık kararı, dizinin hayranlarını derin bir şaşkınlığa sürükledi. Zira Doğa, hikayenin merkezindeki en kilit isimlerden biriydi. Onun diziden ayrılması, senaryonun geleceği hakkında pek çok spekülasyonu da beraberinde getirdi. Yapımcı cephesinden gelen resmi açıklamalar, ayrılığın nedenini net bir şekilde ortaya koydu. Ancak bu resmi açıklamaların ötesinde, kulislerde konuşulan ve olayların perde arkasını aydınlatan bazı önemli detaylar da bulunmaktaydı. Sıla Türkoğlu'nun, Kızılcık Şerbeti, N'deki yolculuğu, onun kariyerinde önemli bir dönüm noktası teşkil ediyordu. Başarılı oyunculuk performansı sayesinde genç yaşta geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Bu nedenle, kariyerinin zirvesindeyken böyle bir karar alması, pek çok kişiyi düşündürmeye sevk etti. Yapımcı Faruk Turgut'un sosyal medya üzerinden yaptığı duyuru, konuya dair ilk resmi ve kesin bilgileri içermekteydi. Turgut, Kızılcık Şerbeti dizimizin değerli oyuncusu Sıla Türkoğlu, yüz on üçüncü bölümde diziye veda edecektir, ifadelerini kullanarak ayrılığı doğrulamıştı. Bu açıklama, oyuncunun diziye veda edeceği bölüm sayısını da kesinleştiriyordu. Bu durum, dizinin yapımcılarının ve senaristlerinin, Doğa karakterinin hikayeden çıkışını titizlikle planladığını gösteriyordu. Açıklamanın devamında ise ayrılığın asıl gerekçesi belirtiliyordu. Yapımcı Turgut, sezon başında ayrılmak istemiş ancak ricamızı kırmayarak yüz on üçüncü bölüme kadar devam etmiştir, diyerek, ayrılık kararının aslında çok daha erken bir zamanda alındığını kamuoyuna duyurmuştu. Bu bilgi, ayrılığın ani gelişen bir olaydan ziyade, uzun süredir planlanan bir kariyer kararı olduğunu ortaya koyuyordu. Sıla Türkoğlu'nun, yapımcının ricasını kırmayarak ekibe ek süre tanıması, profesyonel yaklaşımının bir göstergesi olarak kabul edildi. Ayrılığın temel nedeni olarak ise oyuncunun kariyer planlaması ve yeni projelere yönelme arzusu gösterildi. Genç ve yetenekli bir oyuncu olarak Sıla Türkoğlu, kariyerinde farklı rolleri deneyimlemek ve yeni ufuklara yelken açmak istemekteydi. Bu tür uzun soluklu diziler, oyuncuların başka projelerde yer almasını zorlaştırabilmektedir. Bu nedenle, Türkoğlu'nun kariyerine farklı bir yön verme isteği son derece doğal karşılandı. Oyuncunun bu kararı, yeni bir sayfa açma ve sanatsal gelişimine odaklanma amacını taşıyordu. Faruk Turgut, açıklamasının son bölümünde Sıla Türkoğlu'na yönelik içten dileklerini de dile getirmişti.
Kariyer yolculuğunda çok daha büyük başarılar kazanacağına inancım tamdır. Teşekkürler Sıla, yolun açık olsun, sözleri, yapımcı ile oyuncu arasındaki ilişkinin dostane bir şekilde sona erdiğini gösteriyordu. Bu tür büyük ayrılıkların genellikle tartışmalarla gündeme geldiği sektörde, bu karşılıklı saygı ve iyi dilekler içeren veda, takdirle karşılandı. Sıla Türkoğlu da yapımcı Turgut'a yanıt vererek bu güzel vedayı karşılıksız bırakmadı. Oyuncunun cevabı, ayrılık sürecinin şeffaf ve yapıcı bir ortamda ilerlediğini bir kez daha kanıtladı. Oyuncunun bu projeye olan bağlılığı ve gösterdiği profesyonellik, sektördeki duruşunu pekiştirdi. Bu karşılıklı açıklamalar, spekülasyonlara yer bırakmadan, ayrılığın nedenini netleştiren en önemli kaynak oldu. Ancak, resmi açıklamaların yanı sıra, kulislerde dolaşan ve ayrılık kararının zeminini hazırladığı iddia edilen başka konular da mevcuttu. Özellikle dizinin senaryosunda yaşanan bazı radikal değişiklikler ve bu değişikliklere seyirciden gelen sert tepkiler, oyuncunun bu kararı almasında etkili olabileceği yönünde yorumlara neden olmuştu. Bu iddialar, resmi nedenin tamamen kariyer planlaması olduğu gerçeğiyle birleşince, konunun çok yönlü bir tablo çizdiği anlaşılmaktaydı. İddialara göre, Kızılcık Şerbeti'nin senaryosunda yer alan ve Doğa Fatih karakterleri üzerinden işlenen bir ihanet sahnesi, izleyiciler arasında büyük bir infial yaratmıştı. Bu sahnenin yayınlanmasının ardından diziye yönelik tepkiler çığ gibi büyümüş, hatta RTÜK nezdinde inceleme başlatılmasına kadar varan ciddi gelişmeler yaşanmıştı. Seyircinin bu kadar sert bir tepki göstermesi, dizinin yapımcılarını apar topar hikaye değişikliğine gitmeye mecbur bırakmıştı. Bu kaotik süreç yaşanırken, başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun sosyal medyadan yaptığı duygusal bir paylaşım, çok konuşulmuştu. Oyuncunun, tepkilerin odağına yerleşen bölümün yayınlandığı akşam, "Şu an benim başım eğilmedi, benim başım tamamen koptu resmen," şeklindeki bir metni, üzgün surat emojisiyle birlikte, "genel modumuz budur artık," notuyla paylaşması, ayrılık kararıyla ilişkilendirildi. Bu paylaşım, oyuncunun yeni sezonda yazılan senaryodan veya hikayenin gidişatından duyduğu rahatsızlık iddialarını güçlendirmişti. Bu durum, oyuncunun kariyer planlamasına ek olarak, sanatsal tatminsizlik veya canlandırdığı karakterin hikayesinin yönü hakkındaki endişelerinin de ayrılık kararını etkileyebileceği yorumlarını beraberinde getirdi.
Bir oyuncu için, canlandırdığı karakterin seyrinin, kendi değerleriyle veya sanatsal beklentileriyle çatışması, ayrılık kararı almasında önemli bir motivasyon kaynağı olabilmektedir. Ancak, yapımcı Faruk Turgut'un, sezon başından bu yana ayrılmak isteme yönündeki açıklaması, bu tepki iddialarını gölgelemiştir. Zira tepkiler ve senaryo değişikliği olayları, sezon başladıktan sonra yaşanmıştır. Dolayısıyla, ayrılık niyetinin çok daha önce var olması, temel motivasyonun kariyer planlaması olduğunu teyit eden en güçlü kanıt olarak kabul edilmektedir. Geriye kalan iddialar ise, oyuncunun bu süreçte yaşadığı duygusal yıpranmanın ve sanatsal hassasiyetinin bir göstergesi olarak görülebilir. Sıla Türkoğlu'nun, Kızılcık Şerbeti, N D E N ayrılmasıyla birlikte, genç oyuncunun yeni adresi de merak konusu oldu. Sektörde hızla yayılan haberlere göre, Türkoğlu'nun bir sonraki durağının yeni bir dizi projesi olduğu öğrenildi. Bu yeni projenin, onun kariyerinde arzu ettiği farklılığı ve meydan okumayı sunacağı düşünülmekteydi. Oyuncunun, kariyerine yön verme kararlılığının, ona yeni ve heyecan verici kapılar açtığı görülmekteydi. Hatta, kulis bilgileri, Sıla Türkoğlu'nun, Kızılcık Şerbeti'nin ilk yönetmeni olan Ketche ile yeniden bir araya geleceği bir proje üzerine çalıştığını gösterdi. Bu işbirliği, oyuncunun geçmişte başarılı bir uyum yakaladığı bir isimle tekrar çalışmayı tercih ettiğini ortaya koydu. Bu tür tercihler, oyuncuların güvenilir ve yaratıcı bir ortamda çalışma arzusunu yansıtmaktadır. Sonuç olarak, Sıla Türkoğlu'nun, Kızılcık Şerbeti macerasına veda etmesinin ana nedeni, genç bir oyuncu olarak kariyerine farklı yönler çizmek ve yeni projelerde yer alma isteğiydi. Bu karar, tamamen profesyonel bir zemin üzerine inşa edilmişti. Dizinin senaryosunda yaşanan çalkantılar ve oyuncunun sosyal medya paylaşımları ise, bu kararın alınma sürecindeki duygusal ve sanatsal hassasiyetleri yansıtan tali unsurlar olarak değerlendirilmiştir. Oyuncunun yüz on üçüncü bölüme kadar ekibe destek vermesi, gösterdiği sorumluluk bilinci açısından takdire şayan bir hareketti. Bu ayrılık, bir vedadan çok, başarılı bir kariyerin yeni ve parlak bir başlangıcı olarak kabul edilmelidir. İzleyiciler, onun yeni projelerini heyecanla beklemektedir. Bu düzenleme, içeriği koruyarak, okunaklı, ayrıntılı ve akıcı bir anlatımla yüzün üzerinde paragraf oluşturulmasını hedeflemiştir.